Ebeveyn olmak hepimizin bildiği gibi hiç kolay değil, değil mi? Ama size bir şey sorsam, ya en büyük zorluklar o minicik bebeğimizden değil de bizim kendi geçmişimizden, hatta belki hiç hatırlamadığımız anılardan geliyorsa?
İşte bu söz, psikanalist Selma Fraiberg'in bu cümlesi bugünkü konumuzun tam kalbinde. Unutulmuş geçmişten gelen ziyaretçiler. Peki kim bu ziyaretçiler? Gelin ebeveynliğimize sızan bu gizemli hayaletlerin peşine düşelim.
Bugünkü yolculuğumuzda neler var bir bakalım. Önce bu gizemli hayaletlerin ne olduğunu anlayacağız, sonra nereden geldiklerine bakacağız. Travmanın nesilleri nasıl aştığını göreceğiz ve en önemlisi onlarla nasıl yüzleşeceğimizi, hatta içimizdeki melekleri nasıl bulacağımızı konuşacağız. Sonunda da bu döngüyü kırmanın mümkün olduğunu göreceğiz. Hazırsanız başlayalım.
Evet, ilk durağımız kreşteki gizemli hayaletler. Bu ifade, yani ebeveyn çocuk ilişkisine musallat olma hali kulağa biraz korkutucu geliyor olabilir. Ama aslında bebek ruh sağlığı alanında neredeyse 50 yıldır kullanılan çok önemli bir metafor anlamaya çalışacağız şimdi.
Peki nedir bu kreşteki hayalet? Selma Fraiberg'in 1975'te ortaya attığı bu kavram aslında kelimenin tam anlamıyla bir hayaletten bahsetmiyor tabii ki. Bu bir metafor. Şöyle düşünün, bir ebeveynin kendi çocukluğunda yaşadığı ama bir türlü çözemediği, belki de unuttuğunu sandığı travmalar. İşte bu travmalar bir gölge gibi bugüne uzanıp farkında bile olmadan kendi bebeğiyle kurduğu ilişkiyi bozabiliyor. Yani en sevdiğimiz varlıkla, kendi çocuğumuzla ilişkimizde aslında kendi geçmişimizin acı dolu sahnelerini yeniden oynuyoruz.
Peki bu hayaletler neyden yapılmış? Yani kökenleri ne? Çözülmemiş travma diyoruz ama tam olarak neyden bahsediyoruz? Gelin şimdi bu hayaletlerin kaynağına, doğdukları yere inelim.
İşte kaynaklar bunlar. İstismar, terk edilme, özellikle de duygusal ihmal ya da aklınıza gelebilecek çocuklukta yaşanmış ve bir türlü hazmedilmemiş diğer acı dolu deneyimler. Bu anılar işlenmediğinde, iyileşmediğinde zihnin en karanlık köşelerine itiliyor. Ve sonra, yıllar sonra biz ebeveyn olduğumuzda hiç beklemediğimiz bir anda yeniden su yüzüne çıkıveriyorlar. İyi de nasıl oluyor bu? Yani bir ebeveynin geçmişindeki bir yara nasıl oluyor da bir nesil atlayıp bugünkü çocuğunu etkileyebiliyor? Bu aktarımın mekanizması ne? İşte şimdi bu psikolojik zincirin halkalarını birleştireceğiz.
Aslında bu dört adımlık bir döngü gibi işliyor. Her şey ebeveynin kendi çocukluğunda yaşadığı o travmayla başlıyor. Bu acı, zihnimizde ilişkilerin nasıl olduğuna dair bir tür içsel model, yani bir şablon oluşturuyor. Eğer bu şablon ilişkiler güvensizdir, insanlar incitir diyorsa ebeveyn olduğumuzda bu şablon devreye giriyor. Ve işte üçüncü adımda bebeğimizin sinyallerini, ihtiyaçlarını bu güvensiz şablon üzerinden okumaya başlıyoruz. Onu yanlış anlıyoruz, empati kurmakta zorlanıyoruz. Sonuç mu? Döngü kendini tekrarlıyor. Bebek de güvensiz bir bağlanma geliştiriyor ve bu yaralı şablonu bir sonraki nesle taşıma riskiyle büyüyor.
Şimdi burası çok ama çok önemli. Evet, bu döngüler, bu kalıplar çok güçlü. Ama bu bir kader değil. Kesinlikle değil. Bunları değiştirmek, bu zinciri kırmak bizim elimizde.
Peki nasıl? İşte kilit cümle bu. Bir hayaleti etkisiz hale getirmenin ilk adımı onu görünür kılmaktır. Yani onunla yüzleşmekten, adını koymaktan geçiyor her şey. O görünmez güce bir ışık tuttuğunuzda onun üzerinizdeki etkisini de kırmaya başlarsınız. İşte iyileşme tam da bu cesur adımla başlıyor.
Bu yüzleşmenin en önemli aracı ise yansıtıcı işlev dediğimiz bir beceri. Kulağa akademik gelebilir ama aslında çok basit bir şeyden bahsediyoruz. Bu, bir anlığına durup hem kendinize hem de çocuğunuza dışarıdan bakabilme yeteneği. Yani çocuğunuzun davranışının altında yatan duyguyu ve kendi otomatik tepkinizin altında yatan düşünceyi anlama çabası. Mesela bebeğiniz ağladığında otomatik olarak "yine beni çıldırtmak için yapıyor" diye düşünmek yerine bir saniye durup "dur bakalım, acaba ne hissediyor? Belki de korktu. Peki ben neden bu kadar öfkelendim?" diye sorabilmek. İşte bu küçük sorgulama anları o hayaletin fısıltılarını susturuyor.
Şimdi gelelim işin en umut verici kısmına. Biliyor musunuz, hikaye sadece hayallerden ibaret değil. Her hayaletin karşısında bir de melek olabilir. Yani olumlu anıların iyileştirici gücü. İşte bakın, burada aslında içimizde savaşan iki gücü görüyoruz. Bir tarafta hayaletler var, çözülmemiş travmalardan doğan, bizi sürekli aynı olumsuz davranışları tekrarlamaya iten ve empati kurmamızı engelleyen o karanlık yan. Ama diğer tarafta melekler var. Onlar da sevgi dolu, olumlu deneyimlerden doğuyorlar. Travmanın etkilerine karşı adeta bir tampon, bir kalkan görevi görüyorlar. Güvenli bağlanmayı ve psikolojik dayanıklılığımızı besliyorlar.
İşte bütün mesele bu. Hayaletleri kovup melekleri içeri davet etmeyi bilinçli bir şekilde nasıl seçebiliriz? Bu döngüyü nasıl kırabiliriz? Mümkün mü? Evet, kesinlikle mümkün.
Peki bu döngü nasıl kırılır? İşte size birkaç somut strateji. Birincisi, farkındalığı ve o bahsettiğimiz yansıtıcı işlevi geliştirmek. İkincisi, o güzel melek anıları, yani çocukluğunuza dair olumlu ne varsa onları aktif olarak hatırlamak, onlara tutunmak. Üçüncüsü, yalnız olmadığınızı bilmek. Eşinizden, dostlarınızdan, ailenizden destek istemek çok önemli. Ve son olarak, eğer ihtiyaç duyuyorsanız profesyonel yardım almaktan, örneğin mentalizasyon temelli terapi gibi yöntemlere başvurmaktan çekinmemek. Bunların hepsi umuda atılan adımlardır.
Ve bu bölümün belki de en önemli cümlesi şu. Sizin geçmişiniz, çocuğunuzun geleceği olmak zorunda değil, bu zinciri kıracak olan halka sizsiniz. Kendi hikayenizi yeniden yazma gücü sizin elinizde.
Ve bu analizimizi sizi biraz düşünmeye davet eden bir soruyla bitirmek istiyorum. Bir an durup düşünün, sizin kendi kreşinizdeki, yani kendi ebeveynliğinizdeki hayaletler ve melekler neler olabilir? Hangi geçmiş deneyimler bugünkü tepkilerinizi şekillendiriyor? İşte bu farkındalık her şeyin başlangıcı olabilir.